Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün iki bin yirmi beş ALES matematik sorularının on birincisiyle devam ediyoruz. Bu eşitliği sağlayan x gerçel sayısı kaçtır diye soruluyor. yirmi sekiz üzeri x artı biri ben yirmi sekiz üzeri x çarpı yirmi sekiz şeklinde yazabilirim. dört çarpı bir de kırk dokuz üzeri x varmış. Bunlar sadeleşsin. Burası bir, dörde bölüm bir, dörde bölüm yedi olur. Ee, yedi üzeri x'e bölerim. Hani biraz daha düzgün yazalım. yedi üzeri x çarpı dört üzeri x demektir yirmi sekiz üzeri x. Şurada çarpı yedimiz vardı. kırk dokuz üzeri x'i ben yedi üzeri x çarpı yedi üzeri x şeklinde yazabilirim ve buraları sadeleştiririm. Sağ kısma bakalım. iki üzeri iki x ne demektir aynı zamanda? dört üzeri x demektir değil mi? dört üzeri x çarpı bir de iki üzeri bir vardı, yani çarpı ikimiz vardı. on dörde böldük. Sadeleştirdim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yedi olmuş oldu. Ee, bu da neye eşitmiş? dört üzeri x bölü yediye eşitmiş. E, dört üzeri x'ler de sadeleşir. Karşılıklı çarpımlar birbirlerine eşittir dedik. yedi çarpı yedi eşittir yedi üzeri x'ten x de buradan iki gelmiş olacaktır. on ikinci soruya geçelim. Ee, ne denmiş? A ve B kümelerinin birleşiminin alt kümesi C kümesiymiş. Şöyle iki tane küme çizelim. A kümesi, B kümesi ve alt kümeleri C kümesiymiş. B ve C kümesinin kesişimlerinin eleman sayısı, B ve C'nin kesişimleri buralar değil mi? Hem bu taraf hem de şu kısım. Ben buraya A desem, buraya B desem. A ve C kümesinin kesişimlerinin eleman sayısıyla birbirlerine eşitmiş. A ve C'nin kesişimleri de yine bura ve şu kısım ve şu kısım değil mi? E, A artı B burasıysa burası da A artı B olacaktır ve buraya ne kalmış oldu? A kalmış oldu. E tamam, bu ikisini hallettik. C kümesinin eleman sayısıyla B kümesinin eleman sayısı birbirlerine eşitlermiş. Şimdi A, B ve A'dan oluştuğu için C kümesinin eleman sayısı iki A artı B gelmiş oldu. B kümesinin eleman sayısı, sayısı ise yine iki A artı B gelecek. Demek ki diğer kısımların eleman sayısı A geldi. B'de olup C'de olmayan, bakın B'de olacak ancak C'de olmayan kısım neresidir? Bu A dediğimiz şeydir. Bu da üçe eşitmiş. Bizden C'de olup A kesişim B'de olmayan. Şimdi A kesişim B neresi? Tam olarak burası değil mi? Burada olmayacak. Ancak C'de olacak. Yani benden iki A'nın eleman sayısını istiyor. Biz A'yı üç bulmuştuk. A gördüğüm yere üç yazıyorum. iki çarpı üçten de altı gelmiş oldu. on üçüncü soruyla devam edelim. A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonu için bu eşitlik verilmiş. Bizden f birin a bölü iki olduğu söylenmiş ve a'nın kaç olduğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar x eksi bir bölü iki a'yı bizim bire eşitlememiz gerekecek ki x'i bulalım. Yani x'in yerine ne yazmamız gerekir? Onu bulmamız gerekiyor. X eksi bir, x eksi bir iki a'ya eşitse x de buradan iki a artı bir eşit olduğunu ben anladım.
Yani x gördüğüm yere iki a artı bir yazmam gerekiyormuş. E bu kısma ne olmuş oldu? iki a eksi üç oldu değil mi? iki a eksi üç bakalım neye eşitmiş? A bölü ikiye eşitmiş. A bölü ikiyi karşı tarafa attım. Eksi a bölü iki diye geçer. Burası üç a bölü iki şeklinde kalır. Eksi üç artı üç diye geçecektir. Yine karşılıklı çarpımlar birbirlerine eşittir dedim. altı eşittir üç a'dan a da buradan iki gelecektir. on dördüncü soruya geçelim. Bizden A, B, C'nin birbirinden farklı rakamlar olduğu söylenmiş. Birbirinden farklı. Bu doğal sayı beş ile tam bölünebiliyorsa C'nin ben sıfır veya beş olduğunu bilirim. B C A doğal sayısı altı ile bölünüyorsa A'nın kesin çift olduğunu bilirim. Ve rakamları toplamının B C A sayılarının, yani şöyle yazalım. B artı C artı A üçün bir katı. İki basamaklı C A doğal sayısı ile dört ile tam bölünebiliyorsa, şimdi iki basamaklı diyorsa ben C'yi sıfır alamam. O zaman C kesin beş gelmiş oldu. Onlar basamağı beş olan ve dört ile bölünebilen sayılar elli iki ve elli altıdır. A dediğimiz şey zaten çifti, iki veya altı olmuş oldu. Şimdi gelelim B hakkında benim yorum yapmam lazım. A eğer iki ise ve C beş ise rakamları toplamı üçün katı olması lazım. Bunu unutmuyoruz. B yerine ben iki yazamam çünkü rakamlar birbirinden farklı demişti. beş yazamam yine rakamlar birbirinden farklı dediği için. Ne yazabilirim peki onun yerine? B yerine sekiz yazabilirim. Ee, bu durumda ne olmuş oldu A B C sayısı? iki, sekiz ve beş. A'nın iki oldu. Başka bir durum yazamam. Şimdi başka bakalım, bir de altıyı düşünelim. A eğer altı ise rakamları toplamı on bir oldu. Ne lazım? bir olsa topladım on, toplarım on iki olur ve üçe tam bölünür. B'nin alabileceği diğer değerler bir, diğeri dörttür ve diğeri yedidir. Yani A B C'yi tekrar bir yazalım. A'yı altı almıştık. B bir olur, C beş olur. altı almıştık, dört olur, beş olur. altı almıştık, yedi olur, beş olur. Burayı bir toplayalım. iki yüz, iki yüz seksen beşi de üstte yazalım. Ee, burası sıfır, elde var iki dedik. on bir, on iki, yirmi, yirmi iki oldu. Elde var iki dedik. altı, sekiz, altı, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi iki. Cevabım da bu şekilde ne olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu. on beşinci soruya geçelim. Rakamları toplamı sekiz olan iki basamaklı bir doğal sayının rakamları çarpımı aşağıdakilerin hangisi olamaz demiş. Şimdi rakamları toplamı sekiz ise sekiz ve sıfırı yazarım. Rakamları çarpımı sıfır gelir. yedi ve bir yazarım. Rakamları toplamı sekiz olur. yedi çarpı birden yedi gelir. altı ile ikiyi toplarım sekiz olur. Rakamları çarpımı on iki gelir. beş ile üçü toplarım sekiz olur. Rakamları çarpımı on beş gelir ve cevabım bu şekilde B şıkkı gelmiş oldu. on altıncı soruya geçtik. beş basamaklı bir doğal sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların toplamı diğer basamakları, diğer basamaklarındaki rakamları toplamına eşitse bu sayıya dengeli sayılar denilmiş.
Birler ve onlar basamağındaki rakamları toplamı diğerlerine eşit olacak. Yani B artı sekiz dediğimiz şey A artı C artı dörtmüş. Burayı hemen bir karşı tarafa atalım. B ne gelmiş oldu? B artı dört A artı C'ye eşitmiş. Tamam, bunun için bakalım. sekiz artı beş dedim on üç eşittir. A artı C artı iki. Artı ikiyi karşı tarafa gönderdim. Eksi iki olarak geçer. on bir eşittir A artı C gelir. Şimdi burası on bire eşitse B artı dört de on bir eşitse B buradan yedi gelmiş oldu. B yedi. E ben A artı C'nin de on bir gelmiş olduğunu bulmuştum. on bir artı yediden de cevabım on sekiz gelmiş oldu. on yedinci soruya bakalım. Bir ankete A ve B şehirlerinden eşit sayıda kişi katılmıştır. Eşit sayıda. Bu ankete katılan A şehrindeki lisans mezunlarının sayısı B şehrindeki lisans mezunlarının sayısının iki katından beş yüz fazlaymış. O zaman şöyle diyelim. A şehri var, bir de B şehri var. Birileri lisanslı, lisanslı olmayan diyelim, lisanslı ve lisanslı olmayan. Ne demiş? A şehrindeki lisans mezunlarının sayısı B şehrindeki lisans mezunlarının sayısının iki katından beş yüz fazla. B'deki lisans mezunlarının sayısına biz x desek burası o zaman ne olacak? İki katının beş yüz fazlası olmuş oldu. Tamam. Bu ankete katılan A şehrindeki lisans mezunu olmayanların sayısı beş yüz ve B şehrindeki lisans mezunu olmayanların sayısı bin iki yüzmüş. Şimdi ben buradan neye gideceğim? Ee, ne demişti? A ve B şehirlerine eşit sayıda kişi, kal-, kişi katılmıştı değil mi? E, A şehrinden toplamda iki x artı beş yüz artı beş yüzden iki x artı bin kişi katılmış. Bu da neye eşitmiş? X artı bin iki yüze. Hemen burayı karşı tarafa attım, burayı karşı tarafa attım. X'i buradan iki yüz gelmiş olduğunu bulduk. Benden ne istiyor? Buna göre iki şehrin ankete katılan toplam kişi sayısı. X gördüğüm yere iki yüz yazıyorum. E, burası bin dört yüz ise burası da bin dört yüz olacaktır. Ve toplamları da iki bin sekiz yüz gelecektir. on sekizinci soruyla devam edelim. Bir sinema salonundaki bir yıla macera, komedi ve korku türünde olmak üzere toplam otuz iki farklı film, e, film gösterime girmiş. Bu filmlerden korku filmlerinin sayısının komedi filmlerinin sayısına oranı üç bölü dört. Korkunun komediye oranı neymiş? üç bölü dörtmüş. Ve macera filmlerinin, maceranın korkuya oranı ise bir bölü üçmüş değil mi? Buna göre bu salonda gösterime giren macera filmlerinin sayısı kaçtır? Şimdi şöyle diyelim, korku filmi olan üç x tane film gösterisi olsun. Buraya da üç x demek zorundayım. E, buraya üç x geliyorsa komedi filmi dört x'tir. Macera filmine x kalmış oldu. E, o zaman toplam korku üç x, komedi dört x ve macera x olmak üzere toplamda sekiz x varmış. Ve bu da otuz ikiye eşitmiş. X de buradan ne gelmiş oldu? dört gelmiş oldu. Benden de macera filminin sayısını istiyordu. Macera filmine biz x demiştik. O zaman cevabım dört geldi.
on dokuzuncu soruya devam edelim. Bir lastik fabrikası yaz ve kış lastiği olmak üzere iki tip lastik üretmektedir. Hmm. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dördü kıyaslıyor sanırım. Ee, ve ne olarak kıyaslıyor? Yaz ve kış lastiği. Şöyle yapalım. Yaz ve kış dedik. iki bin yirmi üç yılında üretilen lastiklerin yüzde altmış beşi yaz, geriye kalan kış lastiği. O zaman iki bin yirmi üçte biz yüz x tane lastik üretilmiş desek. Bunun yüzde altmış beşi ne yapar? altmış beş x yapar. E, geriye otuz beş x kalmış olur. iki bin yirmi dört yılına, iki bin yirmi üç yılına göre yaz lastiğinin üretimi yüzde yirmi, toplam lastik üretimi ise yüzde yirmi yedi artmıştır. Toplam lastik üretimi yüzde yirmi yedi arttıysa yüz x'in yüzde yirmi yedisi yirmi yedi x yapar. Toplamda yüz yirmi yedi x tane lastik üretilmiştir. E, yaz lastiği altmış beş x'ti. altmış beş x yüzde yüzü içeriyorsa yüzde yirmisi ne yapar bunun? beşe bölerim hemen aslında direkt ya da çarpıp da bölebilirsiniz. Ne gelecektir beşe bölersem? on üç x gelecektir. Ama bu kadar artıyor demiş. O zaman altmış beş x'e on üç x'e toplamam gerekir. Yani yetmiş sekiz x gelmiş oldu. E, toplam yüz yirmi sekiz x üretilmişti. yüz yirmi yedi x'ten yetmiş sekiz x'e çıkarmam gerekir. E, burası dokuz oldu. E, on birden yedi çıkarırım kırk dokuz x. Şimdi benden ne istiyordu? iki bin yirmi dört yılındaki kış lastiği üretimi iki bin yirmi üç yılındaki kış lastiği üretimine göre yüzde kaç artmıştır? Ne kadar artmış? Bir on dört x'lik kadar artmış değil mi? otuz beş x bizim yüzde yüzümüzse on dört x acaba yüzde kaçımızdır? İçler dışlar yaptık. on dört x çarpı yüz bölü otuz beş x'ten yediye böldüm iki, yediye böldüm beş. Bu x'ler zaten sadeleşti. beşe böldüm bir, beşe böldüm yirmi, iki çarpı yirmiden de kırk gelmiş oldu. yirminci soruya devam edelim. Çınar ile Cemre'nin bugünkü yaşları toplamı Derya'nın bugünkü yaşının üçte biridir. Şimdi Çınar var, Cemre var, bir de Derya varmış. Derya'nın bugünkü yaşının üçte biridir. O zaman şöyle yapalım. Derya'nın yaşını biz üç x diyelim. O zaman Derya'nın yaşını üç, üçte biri ne yapar? X yapar değil mi? Cemre'ye y desek e, bunların yaşları toplamı x yapacaktı. Buraya Çınar'a x eksi y kalmış oldu. üç yıl sonra Derya'nın yaşı Çınar'ın yaşının üç katıymış. üç yıl sonra x eksi y artı üç yaşında olacaktır Çınar. Derya da üç x artı üç yaşında olacaktır. Zaten Derya Çınar'ın üç katıymış. O zaman burayı burayı üç ile çarpmam lazım. üç x eksi üç y artı dokuz olur. Bu da neye eşitmiş? üç x artı üçe eşitmiş. üç x'ler ne oldu? Sadeleşti. Ee, artı dokuzu karşı tarafa attım. Eksi dokuz olarak geçer. Eksi üç y ne gelir? Eksi altı gelir. Y de buradan ne gelecektir? iki gelecektir. Benden Cemre'nin yaşını istiyor zaten. Onu da bulmuş olduk. Bu kadardı.